Şimdi P ve N R T'yi konuşacağımız, kapalı kap gaz basıncı konuşacağımız bir deney izleyeceğiz. Burada kapalı kaplarımız yani balonlarımız var. Hocanın elinde bir tüp var. Bunun içerisinde sıvı nitrojen var. Yaklaşık eksi iki yüz Celsius olması lazım. Yani nitrojen oda koşullarında normal hayatta gazdır. Soğutursak yoğunlaşıp sıvılaşır. Ne kadar soğutmamız gerekiyor? Elimizde sıvı nitrojen varsa eksi iki yüz Celsius'lara kadar soğutmam gerekiyor. Dolayısıyla elimizde şu an çok soğuk bir sıvı var. Bunu buradaki kaba döküyor. Kabı da böylece soğutmuş oluyoruz. Hocam bu nasıl soğuk? Buharlar çıkıyor diyorsanız bunu daha önce de konuşmuştuk sizinle bir dersimizde. Bu sıcaktan kaynaklı bir şey değil, soğuktan kaynaklı bir şey. Buzdolabının kapağını açmak gibi. Etraftaki hava birden soğukla karşılaşınca yoğunlaşıyor. Sıvı tanecikleri oluşuyor. Ona da bulut diyoruz zaten. Şu an minyatür bulut oluşturduk burada. Soğukla karşılaşan hava. Dikkat ederseniz zaten bu hava aşağıya doğru iniyor. Sıcak olsaydı yukarı doğru çıkardı. Çünkü bu soğuk. Soğuk olan şeyin öz kütlesi büyüktür, aşağıya iner. Bakın bir balon aldı. Balon içerisindeki gaz miktarını artırıyor. Yani N'yi arttırdı. Dolayısıyla basıncı arttırıyor. Ve böylece şu an balon içerisinde bir basınç var. Balon dengede, esneklik direncini ihmal edersek açık hava basıncına eşit. Soğuk suyla temas ettirdiğim anda içerideki gazın sıcaklığını azaltıyorum. Dolayısıyla basıncını da azaltıyorum. Acaba basıncını azaltabiliyor muyum? İşte burası önemli. Dikkat ederseniz balon gitgide küçülüyor. Küçücük kalıyor. Balon niye küçülüyor? Çünkü sıcaklık azaldıkça hacim azalıyor. Bak balon bu kadar kaldı. Çünkü balonun başlangıçta içerideki basıncı atmosfer basıncına eşitti. Tekrar söylüyorum, lastiğin esnekliğini ihmal ediyorum. E son durumda yine orada duruyorum. Yine buna eşitim. Yani aslında en nihayetinde yeterince beklendiğinde ben balonun içerisindeki basıncı değiştiremedim. Atmosfere eşit. Sıcaklığını azalttım. Böylece hacmini azalttım. Daha küçük bir balonumun olmasının sebebi budur. İçeride hala atmosfer basıncı var. Pistonlu kap gibi. Şimdi şuradaki tüpün içerisine sıvı nitrojen koyuyor. Yani oldukça soğuk bir ortam oluşturuyor şu an içeride. Burada enteresan bir durum göreceğiz. İçeride şu an çok soğuk bir ortam var. Soğuk bir hava var. Bunun ağzına bir balon sıkıştırdı ve balonun ben şişmeye başladığını gözlemliyorum. Videonun sonuna kadar bu devasa boyutlara ulaşacak. Hatta patlayacak. Gördüğünüz gibi kocaman oldu bile. Bu neden şişiyor şu an? Halbuki burada soğutulmuş bir şişeye takıldı bu. Soğuk hacmi küçültüyor. Bakın sıvı nitrojeni, çok soğuk sıvıyı buradaki balonların direkt üzerine döküyor ve bu balonların küçücük kaldığını görüyorsunuz. Az önceki mevzu. Sıcaklık azaldı, hacim azalıyor. Basınç açık hava basıncına eşit olmaya devam ediyor. Gördünüz mü? Patlamış gibi oldular. Küçücükler. Bu niye bu kadar büyüdü? İşte buradan çok güzel yorum sorusu olur. Ki bu çıkmış sorudur. Hatta birazdan bir deney izleteceğim. Direkt çıkmış sorunun ta kendisi. Yani Ö S Y M o deneyi izlemiş, soru yazmış. Bakın gençler, P V N R T. Balonun hacmi artıyor. Dışarıdan sürekli açık hava basıncıyla muhatap olduğumuz için balonun esnekliği de ihmal edilirse aslında balon içerisindeki basıncı yeterince beklediğinde en nihayetinde değiştiremiyorsun. Bu P sıfır kalmaya devam ediyor. E içeriye gaz eklemiyoruz, gaz çıkartmıyoruz. Bunda bir değişiklik yok. R'de bir değişiklik yok. Eşitliğin solu büyüyor, hacim büyüyor çünkü. Demek ki sıcaklık artıyor. İyi de hocam biz bunu burada soğuk bir tüpe takmıştık. Sıcaklık niye artıyor ki? E çünkü bu tüp şu an ısınıyor. Bu tüpün sıcaklığı artıyor. Evet, sen buraya eksi iki yüz Celsius'ta sıvı koydun. O tüpün içerisindeki havayı soğuttun. Fakat sonra onu kendi haline bıraktın. Şu an bu odanın yirmi beş Celsius olduğunu düşünürsek bu eksi iki yüz yirmi beş Celsius'a doğru artıyor. Yani bu tüpün içerisindeki hava sıcaklığı artıyor. Sıcaklık arttığı için buradaki balonun hacmi büyüyor diyebiliriz. Bakın o soğuk ortamdaki balonları dışarı çıkarttığında da değişik bir şey göreceksiniz. Az önce konuştuğumuz aynısı. Bak balonlar şişmeye başladılar. Çünkü şu an hızla ısınıyorlar. Soğuk ortamdan çıktılar. Aynı sağdaki balon gibi bunlar şişmeye başladı. Hoca da dayanamayıp kendi patlattı. Az önce bahsettiğim çıkmış sorunun deneyi. Burada bir ocak var. Şu an buradaki sıvıyı kaynatıyoruz. Dolayısıyla burada çok sıcak bir hava var. Buraya takılan balon da o yüzden şişmiş. Hacmi büyümüş sıcaklık arttığı için. Şimdi ben onu oradan alıp buz dolu bir kaba koyuyorum. Çok hızlı gittiği için göremedik. Tekrar başa alayım. Buz dolu kaba koyduğumda balon küçüldü, hatta içine girdi. Ve içeride şişmeye başladı. Tekrar sıcak yere aldığımda tekrar buradaki hava ısındıkça buradaki basınç artıyor. Balonu küçültüp yukarı doğru itiyor ve yukarıda şişiriyor. Buz dolu kaba koyduğumda küçülüyor, içeri girip içeride şişiyor. Balonun kendi kendine içine girme mevzusunu bir görelim. Başka bir deney üzerinden görelim. Kaynamış bir suyu, sıcak bir suyu buradaki şişeye boşaltıyoruz. İlk izlediğimiz deneyin tersini yapıyoruz. Orada soğuk su boşaltmıştık. Soğuk nitrojen boşaltmıştık. Burada da kaynar su koyuyoruz. Dolayısıyla şu an içeride sıcak hava var. Şişe de sıcak durumda. Bu sıcak şişenin ve sıcak havanın üzerine kendi halinde bir balon takıyoruz. Şu an ne oluyor biliyor musunuz? Bu şişenin içerisindeki hava ve şişe hızla soğuyor. Sıcaklık azalırsa basınç azalır. İçerideki basınç azaldıkça dışarıdan etki eden atmosfer basıncı daha baskın hale gelecektir. Bakın bu balon yeterince beklerseniz daha da küçülür, iyice kağıt gibi olur.
Beklemeye devam ederseniz içeri girmeye başlar. Çünkü içeride basınç azaldıkça atmosfer daha da baskın hale geliyor. Gördünüz mü? İçeriye doğru şişmeye başladı. Biraz da yardımcı olursanız içeriye doğru bu balon şişiyor. Çünkü içeride sıcaklık azaldıkça basınç azalıyor. Dışarıdan etki eden açık hava basıncı daha baskın olduğu için, daha büyük olduğu için bu balonu içeriye doğru sıkıştırıp şişiriyor. O yüzden buz dolu kovaya koyduğumuzda o balon, şişkin balon küçüldü, şişenin içine girdi ve orada şişmeye başladı. Yeterince beklerseniz elde edeceğiniz görüntü budur. Ve bu soru olarak çıktı. Sürtünmesi önemsiz ve ağırlığı önemsiz. Rahatlık